Şimdi bu dersimizde hemen hızlıca dışarıdan kukla eklemeyi göstereceğim ve bir gezegen animasyonu ne yapacağız?
Anlaşıldı.
Yapacağız. Mesela gezegen dedim. Hemen yan taraftan Google'ı açıyorum. Arka planı olmayan bir resim arayacağım. Mesela dünya diyorum. Mesela şeyde dünya var. Scratch'ta dünya var. Diyelim ki Mars. Mars Scratch'ta yok. Mars.png olarak aratacağım. Aratacağım görselin sonuna PNG eklersem arka planı olmayan fotoğraf ne yapacak?
Öğretmenim bunu biliyoruz.
Karşımıza çıkacak. Tekrar amaçlı yine anlatıyorum. Görseller dedim. Şimdi bakın. Küçük fotoğrafın buradaki gibi tırtıksız olması lazım. Bunlar tırtıklı. Şöyle tırtıksız bir küçük fotoğraf seçiyorum. Tıkladım. Arka planına bakacağım şimdi. Şurada fotoğraf yüklensin. Fotoğrafın arka planı beyaz. Bunu alamam. Küçük fotoğraf beyaz. Tıkladım. Fotoğrafın arka planı burada tırtıklı olacak. Resmi farklı kaydet dedim. Masaüstü dedim. Ne diyeceğim ben burada mesela? Mars dedim. Burası önemli. Sağ tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet demiyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Scratch programındayım. Önce bir arka plan belirleyeceğim. Arka planı uzay olarak seçtim. Yıldızlar dedim. Kediyi sildim. Kuklayı seçtim. Pardon, kukla seç demeyeceğim. Şuradan bakın kuklayı yükle diyorum.
Öğretmenim kuklayı yükle diyor öğretmenim.
Kuklayı yükle dedikten sonra ben ne yapacağım? Masa üstünden Mars'ımı bulacağım. İndirdiğim Mars'ımı açıp yükleyeceğim. Güzel, Mars'ım benim buraya geldi. Şimdi buna birazcık ne yapalım? Efektimizi ekleyelim. Ne ekleyelim? 15 derece dön diyeceğim. 15 derece değil de 5 derece dönsün. Daha az döndüreceğim. Ne zaman döndüreceğim? Olaylardan yeşil bayrağı tıkladığımda döndüreyim. Ama 5 derece. Bakın şimdi bir kere döner yeşil bayrağı tıkladığımda. Bakın bir kere döndü, bir kere döndü, bir kere döndü. Sürekli döndüreceğim 5 derece. Tam ekran yaptım. Yeşil bayrağı tıkladım. Evet bakın Mars'ım burada çok güzel bir şekilde dönüyor. Hatta Mars dönerken de biz ne ekleyebiliriz? Şarkı ekleyebiliriz. Dünya dönüyor sen ne dersen de. Yıllar geçiyor fark etmesen de. Nasıl ekleyeceğiz? Mesela sese geldim. Şu sesini bitene kadar çal diyorum. Şimdi ben bunu sürekli tekrarların içerisine artık koyamam. Neden? Döndükten sonra 5 derece döndükten sonra bu sese gelir, dönmeyi bırakır. Ayrı bir kod bloğu açabilirim. Yine yeşil bayrağa tıklandığında sesi bitene kadar çal. Bittikten sonra tekrar çalması için sürekli tekrarlayıp kullanabilirim. Sesim yok. Seslere geldim. Şuradan.
Şuradan bir ses seç dedim. Mesela döngüler. Evet. Mesela şu sesi seçtim. Kodlara geldim tekrar. Sesteyim, tıkladım. Klasik piyano sesini ne yapacak? Bitene kadar çalacak. Bitince de tekrar başa alacak. Test edelim şimdi. Evet. Çok güzel oldu. Ne yapıyorum ben şimdi?
Bravo öğretmenim.
İsim veriyorum. Sonra paylaş diyorum. Paylaşıyorum. Şimdi kaydet diyorum. Kaydediyorum. Sizde bu turuncu paylaş logosu çıkmıyorsa Scratch'ta 1.2 yazan videoyu izleyin. Orada paylaş butonunu nasıl getireceğinizi anlatıyorum.